Fotoğrafçılıkta önemli olan açı. Evet, evet. Lan yavaş kamerayı kıracağım. Bu şekilde değil yalnız perspektif olmamız lazım. Watts. Patent. Hiperaktif koyarlar falan da. Hiperaktif. Ne daha. Amına koyarım. Winter is coming. Kendimi çok sağlıklı hissediyorum. Sigara? Yok bıraktım. Sabah sabah ne günaydın amına. Düşeş ne yapıp gel Düşeş. Hile olmaz. Bu da olmaz da ebesini Yeter be sus artık. kalmıyor Kanka sizin oyunu indirdim. Harbi mi? Vine Beni niye seçmedin? Ha, bırak lan. Bırak lan. <laughs> Kapat lan piç. Çok iyi çocuk ya. Seni bilen biliyor çünkü hiç kafana takma. Hadi görüşürüz. Amına kudumun kaşarı. Aferin lan. Adamsın sen. Bence oyun mu oynan? Halilini seçtin sen. Saçlarım, gibi, kom kom. İki haftada ıslak mendille duş alıyoruz. Çıkın hadi lan. Sessiz bir harf söylesene ya. E. Sessiz, sessiz. Mantığına sıçayım sen. <laughs> sen Kalkmışken bu <laughs> da getir lan. Kalkmışken bu bunu da yavrum? Kalkmadım Allah <laughs> çarpsın kalkmadım. Oğlum kız fotoğraflar da çok iyi de inşallah diğerleri gibi çıkmaz. Merhaba. Abi böyle olacağım. Sigara içersen kendine zarar verirsin. Sigara mı içiyorsun sen? parak Neyse ben kalkayım. Bir çay iç. Ziyade olsun. Bir çay da. E artık kalk. Abi, abi çay Abi! Abi! Abi kurma! Anam! Abi. abi! Ay kandela! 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 Perizli hep emanet. Topun gözü siktir ben bu Biçimden Hiç mi ekmek yemediniz? Çekin! <laughs> Al açtım. Aşkım süpersin ya. Ya. bak bak şimdi izle. bak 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 bak. Bakma tamam oğlum elime ya. Kavgayla hiçbir yere varamaz. Çok yanlış. Kavga ettin bir de dayak verin. Bak dokuz oğlum kapat şu telefonu. Kanka bir pepsi atsana ya. Al kanka. Eyvallah. Aşkım bir pepsi atsana ya. Al aşkım. Anan baban okusun diye seni gemi mühendisliğine göndersin sen git korsan ol. Allah kahret. Almaz mısınız beyler? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Bilader sen hayırdır? O bıçağı götüne sokarım yalnız aslan. Bak sen! sana bir şarkı besteredim. Ya söylesene. Selamın aleyküm hayırlı işler. İzmir kızların azlı cili var. Ben ne gideyim şöyle bir ya. Şöyle biraz şöyle bir. Biraz ey kanka. Eee sikerim lan. Bu görevi kim almak ister çocuklar? Ben yaparım hocam. Örtüm bir daha yok sefere mi Okudum kabul ediyorum ya. Yani. Sözleşmeyi kabul ettiniz. Evet. Abi oğlum iyi var mı? Anne ben çok korktum. Gel oğlum aramıza. Oğlum yatağında yatağında. <laughs> Kardeşi ister misin? Evet. Siktir git odama gel. Hoş geldin yavrum. Amanın gün STV'de dönmüş. Küfretme işte zındır. Anne ben çok korktum. Gel oğlum aramıza. Oğlum yatanda yatar. <laughs> Kardeşi ister misin? Evet. Siktir git odama gel. yani ne yapacaksın? <laughs> ne oldu amına? Yeter be sus artık. Aramadığım yer kalmıyor senin. Seneye görüşürüz. Ya nereden buluyorsun bunları? Hı, çok komik. Amına kodu. Kanka şu senin hoşlaştığın kız değil mi lan? <laughs> Sus lan bu kız <okuz>, çaktırma. <laughs> değil mi lan değil mi? <laughs> Hocam ben böyle yaptım ama. Hocam üçüncü soruda for. Me. Hey hatırladım tamam. Sen, <laughs> ben ne oluyor be? Hocam ben böyle yaptım ama. Hocam üçüncü soruda for. <laughs> hey hatırladım tamam. Sen, ben ne oluyor be? Sen kilo mu aldın lan? E, davar gibi yiyorum oğlum. Ay ne alakası var Buse? AĞZINA SİÇERİM SİK OĞLUĞU Ölü insanlar yürüyor. <laughs> Peki ne diyorlar? Baba kap gidelim <laughs> <laughs> Yarabbi şükür dayı Güzel ya hocam <laughs> <laughs> Allah'ım yavaş yavaş ben Sana kırmızı çok yakışıyor Ay, Ben adamın yanasını satarım amma yer yeri... Ablayı üzmüyoruz tamam mı? Arkadaşlar üzmüyorum ama Kardeşim sen orada yardım edersin be? Göstermeye çalışırım. Göstersene oğlum. Ya be arama kapatımın kağıtı Bir <laughs> de idrar tahlili yapalım. Tabii ki canım. Amca işleyeceğim bunlar. Ha onu geçtim ben koyayım ben. Bibar ıslanmaz elbise. Lan çok biliyorum lan bana bu adam. Yes it is expensive hocam. expensive dedi ya. Stupid angus. Sır. Çocuklar 19 Mayıs gösterisi için bana iki kişi lazım. Biz yaparız hocam. Demek hiç. Lan geçene. Salak. Abi sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya. <laughs> mesaj geldi. Yalnız renkler çok güzel. Oğlum çok eğlendi. Ya görmez kimse <laughs> gel Kanka kanji ne oldu be? lan abi mağabeyi lan bunu ee, Ya ben şimdi bir şiir okuyacağım. Yerine hiç bir ne şey ne insan. Bu bitkinin adı Pinus orientalis değil mi hocam? Ateş dönüyor. Etleri götürün lan. Şöyle biraz kafayı kaldıralım. Şöyle. Omuzlar dik. Gülelim. Ya çek artık ağzı bas ya. Kalkmış su da getir lan. Kalkmış kendisi de getir lan. Kalkmış kendisi de getir lan. Kalkmış kendisi de getir lan. Kalkmadım Allah çarpsın kalkmadım. <gülüyor> <gülüyor> tamam, çok güzel. Everybody, good job. İmam uyuyakaldı herhalde Allah Allah. Okundu okundu Oha 20 lira çok ucuz lan Kanka ne kadardır sence bu 10 liradır Allahım ben Hastiktir de deprem Ay de deprem Neyi bu ha Yalnız orası bayan oyunu beyefendi Öfensiz bayan oyunu beyefendi Annem alıyom belki sana ne Allah Allah askin Allah. Gelin gelin hepiniz gelin bokla Anne parmağım çizildi. Ay ne yaptın? Baba kolum koptu. Ama bana eşya ol eşek. Kardeşim tişört nasıl? Göt gibi Nasıl olmuş? Ay Ece çok güzel. Çocuklar şimdi erişi kağıtlarınızı çıkarın bakalım. Çıkardık hocam. Abi 1 liran var be abi be. Biraz daha çalışıp yüz almalısın bence. Maşallah maşallah kardeş. Nasıl oluyor hocam ya? Kopya mı çektin lan? Kopya mı çektin doğrusu? Bu ne oğlum? Allah Allah! Duruk gibi yapışmış amına kodumun Evet başla. Anam! Hocam atamıyorum. 20. yüzyılın yeter be! Sus artık! şey sonra sen. Arkadaşlar ses yüzder, dinlemek isteyen olabilir. Kanka da paslaşalım ha. Oğlum sen öğretmen masasına geç bakayım. Bir karamel mekuyatı alabilir miyim? ben de seni seviyorum. Kaçını bozacak ben ne oluyor imza Al şunu <laughs> abi. Kapıyı lan. şunu. versen ya. İkinci sorun lan. İkinci sorun ne? İkinci sorun ne? Tamam, hocam hocam. Biz her yiyor hocam. <laughs> Okey. Okey. gerçekmiş gibi camdan Action olur ama. Yerli mi yabancı mı? Lan sesli seremoni yok. Ne lan bu ne? Ne lan bu ne? Hatta Kod bir. Koca bakıyor. Rex ne oldu oğlum? Sen bak çeneye yayın bak ona sıkarım seni. Oğlum bu halinizle Böyle okula mı gelinir? Hocam her pazartesi aynı Ne bakıyorsunuz oğlum? Aykut! Ama ne yapıyor? Beni seçerseniz havuz yaptıracağım. Hepimiz için hayırlı olsun. Bizde zorlama yok ama götüyü yan uyu vermesin. Gizem kalemini verir misin? Gizem kalem var mı ya? Gizem kalemim oluyum yaz beni Gizem! Al oh, şöyle! Ah Çöre! ah bırak! Çöre! Umarım çöremosun! Bırakmayacağım! Beni bırak sen devam et! Ne gülüyüm düşüyorum lan! Oğlum çekil lan! Bak lan! Lan çekil lan! Lan! Lan oğlum çekil lan! Yes yes of course! <laughs> Yok gelim yani, bitti dondurma hadi! Nereden aldıysanız onu götürün! Hadi beklemeye! Be. Çık hadi çık çık çık! Olsun olsun! Ya bu alsana şunu ya! Hadi Arkadaş bana soru değil mi? Şu işi mi hallediyorsun? Torunumu alıveririm kızım Samurtay samurtay Niye kardeşlik varken Şap boru şap boru Hocam Müdür Deli anne Şefim Arslan Deli Deli